Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Normalde açmayacaktım videoyu da Selena oynayayım dedim ya videoda. Yine Ferhat abinin hesabındayım. Şöyle bir aşağı doğru yardım edelim. Tuttu bu arada o. Öldü. Bir tane daha stun atacağım oraya. Şöyle bir stun geldi. Bir tane düz atalım. Ama o da öldü. Bu arkadaşı ben keserim bu arada. Şöyle bir stun. Tamam, o da öldü. Yani son kill'i vermeseydim, flash atsaydım daha iyiydi ama gayet okey. Şuradan şey alacağım. Akıllı asa alacağım. Tırpanın küçüğünü alıp akıllı asa almaya başladım artık. Daha iyi olduğuna karar verdim. Ve bir tane ulti verelim. Selena ile iyi farm attık bu arada. Umarım ölmezsin kanki. Şöyle hemen patlatalım şurayı. Vallahi kaşınma kanka. Saflaştırın da yok. Şöyle bir stun. Tutmadı. Yalnız çıkman lazım reis. Ha, öldü lan bu. Aşağı atacak. Kes kanka bunu. Kes kes. Aferin lan. Stun geldi. Lan üstüne gider sandım da tüm deşlerini kullanmış zaten adam. Tuttum onu. Tamam, öldü o. Hariti bekleyeceğim tekrar. Hariti bir tur daha kestirebilirsem çok güzel olacak. Oyun direkt bitecek. Farmlar da olması gerektiği yerde. Böyle duralım bakalım. Ama adam gelmiyor. Ha, dash kullandı. Nasıl lan? Tutsa çok tatlı olacaktı. Öldürürdük direkt. Böyle dash'inin olduğu yere atayım. Tam çıktı kanka salonu. Ama kesti de geri döndü. Tamam. Aşağı yere ah. Şöyle ona da yok, tutmadı. Ay ay. Kanka Dyrroth gelmiş. Hadi. Böyle bir stun. Tamam, çıkıyorum ben. Oğlum ne action oldu lan burada. Dyrroth'u keserse çok iyi. Al kanka farmları da. Zaten ben base'deyim. Çok çok iyi oldu diyelim. Buradan şunu önereceğim. Daha sonra bakarız alacağımız itemlere. Yalnız Irithel'in farmı bayağı yüksek. Kanka bende kalmasın, dikkatli ol.
Bu adamı düşürmem lazım. Bu adamı düşürmem lazım. Çok sıkıntı olacak yoksa. Kanka o da olur. Dikkatli olalım, tek atar bu. Çok güçlü durumda. Ah. Harit geliyor buraya. Kanka yok mu bir şey? Harit aşağıdaydı ya. Hepsi ultin gelmedi mi? Gel gel Hayabusa. Hayabusa gel. At ulti. Tamam öldü. Lazım da dur bakayım, belki bir tur daha düşürürüz Angela'yı. Tohuma gidiyor. Kanka vur bana, vur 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 kes. İyi güzel, Layla'yı öne geçirdik biraz. Ben %100 öldüm. %100 öldüm. Adam ormanları varken direkt sağa sola koşmuş ya. Hayal rap şekli mi peki kanka? Hayal rap'lik bir şey yok ya. Adam doğru olanı yaptı. O Turtle'a gitseydik bile oynayamazdık. Angela'sı var. Dyrroth'u var. İki misilleme falan filan. Hayabusa kardeşimin eline sağlık. Hayabusa'lık bir şey yok. Helal kanka, çok iyisin. Allah. Aha kullandı her şeyini. Vur vur kanka, vur şuna. Burayı da ittireyim ben. Bir daha Iritel'e gidebilirim. Irtel neredesin? Burada olması yok peki. Bunu kapat lan. Stun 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 stun. Hayabusa hadi kanka. Lan. Neyse o kadar da önemli değil. Ölmesem çok iyiydi de mid kule gidebilir. Gitti hatta ya. Neyse diyelim. Bir tık sanki geç geldiler ama benim de hatam var. Yine kaçsam zaten ölecekti adam. Keşke vurmasaydım. Mid kule. Dyrroth'u kesebilir miyim ben acaba gitsem bota? Bu adam yine öldü. Buradan bir stun bakacağım. Tuttu kanka. Tohum atmam lazım üstüne. Dash atacak şuraya. Al kili kanka. Dokunmuyorum. Bravo. Mid kuleyi açalım gel. Valla mid kuleyi kesin açmamız lazım. Gelmeniz lazım. Allah mid kuleyi açmak istemedi Hayabusa. Turtle almak istedi. Mid kulesi daha önemliydi şu an ama.
Ben kutsal alacağım, vazgeçtim. Tuttu tuttu. %100 tuttu. Kanka sakın ola ölme. Bu ormandan. Of, son anda. Son anda base'ini bozduk adamın. Kanka ölmeyin ne olur artık ya. Bu arkadaşlar öldükçe biz büyü nüfuzu almak zorunda kalacağız. Dyrroth farm atıyor. Köpek gibi. Bakayım bir direnci alıyor mu? İyi almıyor. Allah'tan almıyor. Tam burası da temiz ama midi nasıl ittireceğiz? Çok karanlık. <clears throat> Tamam ittirdim. Yapma be kanka. Oh, onu da aldım. Şöyle bir stun atayım ona. Fazla korkuyor bizden şu an. Tamam. Ben olsam yürüdüm bir de çoktan. Kanka siz niye bu kadar toksiksiniz ya? Susun da oyununuzu oynayın be kardeşim. <clears throat> Layla çıksana kanka. Sana geliyor olabilirler. Ya adamı stun attı. Stun'ı yemedi o yüzden. Çok iyi dodge'ladın lan. Tam öldü bu. Selena çok güçlü ya. Doğru oynandığı takdirde harbi biçiyor hero. Yalnız ben tapa çıkarsam Lord'u alabilir bunlar. Tamam güzel. Layla o flash'ı niye attı acaba? Kes onu, Lord'a girelim. Ölmeden kes onu, Lord'a girelim. Ölme kanki. Neyse öldü o adam. O adam ne istiyor acaba? Fenerse direkt tutacağım. Şöyle biraz ileri çıkalım. Dyrroth yalnız çalmak için bekliyordur. Burada mısın? E Dyrroth nerede? Dyrroth'u bayağıdır görmedim. Irithel'e bir bakalım burada mı? Çalılara görüş atmaya başlamam lazım. Haritadaki alanımız çok sıkıştı şu an.
Bence sağdalar. Yo. Burayı bir ittirelim de ben bir haritadan kaybolayım. Gidip birine deneyeyim sonra. <clears throat> Bunu da alalım, sonra bir dilek feneri çekeceğim. Yok ya, aşağı taraf çok kalabalık. Kimin nerede olduğu belli değil, aşağı bırakalım. Kanka misilleme ne Allah aşkına ya. Harita oynuyorsun. Kurban olduğum. Almayın arkadaşlar. Şu şöyle garip garip siperler almayın. <clears throat> Var ya, Irithel ölüyken aslında böyle bir stun tutturayım lan şuna. Tamam. Ölme ona. Çok iyi. Irithel geliyor. Şöyle atayım. Ya ulti açtı İrit. Tam salıyorum burayı. Tap açıldı zaten. Aha. Hayabusa geliyor. Hayabusa ölmüş ki. Böyle bir aşağı doğru gidiyormuş gibi yapacağım diyeceğim de oradaki görüş duruyor. Bir daha. Bir daha. Ha, sonunda başardık. Hemen şunu da aldık. Blue'yu da ben bir çekeyim. Sakın alma kanka. Teşekkür ederim. Almaya çalıştın ama. Valla bir dilek feneri patlar bu itemden sonra. Ne dediniz o işe? Ve bu adam Angela'ya güvenip devam etmiştir. De öyle bir şey yok kanka. Tam öldük. Lord gelecek. Şu Lord'un tersi zaten itili olacak. Şuraya bir tane görüş bırakalım. Şu Blue'nun çalısını da bir kontrol edeyim Layla için. Bitireyim sonra şurayı. Tamam Irithel neredesin? Abin geliyor. Stun atmaya geliyor hem de. Şuraya kayar. Tak yok. Buradan deneyelim bir de. Kanka Lord çıkıyor. Sakın ölme. Arkadaşını mı öldürttün? Çık geri çık. Çık geri. Yerim iyi aslında. Irithel'i öldürebilirim.
Ah. Harit'in bir canı kaldı, ölmedi. Şöyle. Irithel karşı çimende base atıyor. Biri durdursun. Kanka niye ya? Vallahi gitti Lord. Irithel'i tutmazsam burada alacaklar Lord'u. Lan o görüşe basar sanmıştım. Hadi lan tutsun artık şu adamı. Çok hızlı ki. Hareket halinde yürüdüğü için bir de düz vuruş animasyonunda şey olmuyor doğal olarak. Durmuyor yerinde. Böyle bir stun Dyrroth'a. Tam Dyrroth öldü. Kanka dikkat edin. Çık çık çık. Sat. Sat bu adamı. Bu adam taşımasa var ya. Yanında Harit de var çünkü. Harit bu arada tek yiyor artık. Bu değil ya. Dilek Feneri veya Job. Job alayım hatta. Uzaktan bir stun tutturursam direkt keserim bunları. Kilit botunu hala değişmemiş. Oğlum tapta aslında birini tutup kesebilirim de. Tamam. Güzel oldu. Şöyle şurayı hemen temizleyeyim. Tamam, çok iyi. Şöyle bir stun. Dayı bir yardım var mı? Öleceğim. Bunu kesemiyorsunuz mu siz? Tamam, ben keseceğim gelip. Çok güçsüzsünüz. Niye öyle? Burnum deli kaşındı var ya. Ha, tuttum bu sefer. Ha, iyi oyun. Valla kötü mü iyi mi oynadık tam kestiremedim. Bence kötü oynadık sonlara doğru ama yine de fena değildi. Bir de takım arkadaşlarımız birazcık garipti bu oyun bence. O yüzden etkiledi yani orta oyundan sonra. Ama çok hasar vurmuşumdur. Yani Selena'ya göre müthiş vurmuşum. İkinci oyunda ekleyeyim ben arkadaşlar. İkinci oyunda görüşürüz. Aa, Arkadaşlar ikinci oyuna geçtik şimdi. Değişik bir rotasyon atacağım. Bekle ve gör. Oo, o adama da yardım ediyorlar ama. Yapsam mı acaba? Neyse ya. Uğraşamayacağım. Bu adam biliyor bu arada. Belli ki. Allah senden razı olsun kardeşim benim. Buradan hemen Akdeniz'e gideceğim. Bunu da alalım. Akdeniz'e alalım sonra. Sonra mid'e bir gank bakacağım. Direkt. Kanka bekle azıcık. Mid'e geleceğiz. Aha. Tamam o da olur. Mid'e gitsek çok daha iyiydi ama bu arkadaş bizi oynatmak istiyor belli ki. Hemen şunu alalım. Yukarıdaki ormanı alalım. Rotasyonu bitirelim diyecektim. Yakma var mı? Ben de yakma girmedim gerçi. Öldürme çılgınlığı girmiştim. Buradan şunu önerelim. Karina. İstiyor mu bu ormanı? Smite kullanmadan alabilirsem alacağım. Ha, öldü. Tam Blue'suna da oynarız. Gerekirse. Gord'a döneceğim şu an. Bir gözüm Gord'da. Tamam güzel. Oğlum bizim suyu günden güne iyileşiyor. Fark ettiniz mi onu? Tamam onu da aldım. Araba seni bir öldüreyim ben. Nerede base atıyorsun? Senin küçüğünü alacağım ben. Hatta şöyle bir red. Ah lan. Bazen istediğiniz şeyler olmaz arkadaşlar. İyisin Gord. Kanka Turtle'ın acelesi yok. Bir saniye bekleteceğim sizi. Şunu alacağım önce. Smite geldi. Oğlum kendi Selena'mı dodge'ladım yemin ederim. Lan Matilda beni alaydın. Diyeceğim de. Senlik bir şey yok. Selena basmış. Benden uzağa gitti sandım da. Red'im çok uzun süredir açık ama solo queue olunca bazen kuralları çiğniyorsunuz arkadaşlar bu şekilde.
Matilda bana gel. Bana gel. Ne olur duvar kenarından bana gel. Benim hatam ya. Ben niye millet toksiklemeye çalışıyorum ki? Dümdüz oyununu oyna işte. Orada stun yedim falan filan bir şey oldu ya. Gördünüz mü bilmiyorum da. Q mu bir şeyler oldu yani orada. My bad. Adamın bedava kill verdik. Kanka ben bu el direkt peki AD kasmadım. Umutsuzluk şekli yapmadık mı? Ama double vermişiz. Şuna bir smite koyayım. Akdeniz var mı? Akdeniz'i de alayım. Yalnız mid'deki çok önünde duruyor ya. W'm yok yoksa kesecektim. Geliyorum aşağı doğru. Bana çarpma, başka hiçbir şey istemiyorum dostum. Aha, Karina kill alacak. Oo, çok iyi oynadın reis. Eline sağlık. Eline sağlık kardeşim. Çok iyisin. Eşref kardeşim. Eşref benim kardeşim gibidir. Hemen Blue'umuza uzayalım. ADC zaten düşmüş ama bizim gidebileceğimiz bir Gord var şu an. Bir de ADC var. Karşıdaki küçük duruyor. Red'i alıyordur şu an. Küçüğünü alalım. Adam red'de çünkü. Kanka yapacak bir şey yok. Counter jungle şekli. Oraya geliyorum. Kill var orada. Of oğlum ne oynadım lan orayı. <laughs> Oha Gord. Senin kokunu aldım Gord. Gord kardeş. Senin kokunu aldım ben. Seni kovalayacağım. Neyse Blue'una gidiyorum. Karina. At flash kanka. Aldı Blue'yu. Aa, Gord öldü. Gord. Çıkmaz kanka. Yakmam da yok. Damage bazen eksik kalıyor. Ama beni de götürür müsün? Basın kornaya basın. Abanın kanka. Ölme orada, geliyorum. Kardeşim benim. Ben Gökkıran alacağım. Çok geç bir Gökkıran ama alasım geldi.
Oo, Dodge mekanik mi kanka? Aa, tak. Ben Bloom'a gidiyorum. Gökkıran almayacağım bu arada ya. Oyun kaybetmek istemedim şu an bir. Kaplumbağaya saldır. Hadi saldıralım bakalım. Lord olacak, alalım hadi. Smite'im yok ama gerek yok. Gelemezler zaten. Matilda'nın attığı W çok kötü bu arada. Burada sıkışsak bizi çıkartabilecek bir skill'i kalmıyor. Siz atmayın arkadaşlar. Böyle W'lar. Öldü herhalde. Yok. Merhaba. Kanka ben seni bir ağız tadıyla kesemedim ya. Hep bir şeyler oluyor. Şöyle bir tek atamadım. Kuleye vurun lan. <laughs> Şu küçüğümüzü alalım. Aşağı iteceğim, bir patlamayı alalım aşağıdaki. Dakika 8'de patlama aldık. İyi, hoş oldu. Geldim ona. Uuu, <laughs> flash'a bak. <laughs> Duvara flash attı adam. Sezon sonu mekanikleri mi kanka? Gelin topu ittirelim. Lan şunu alalım. Savunma falan almayacağım hiç. Direkt tek atalım ya. Bunu nasıl keseceksin ki? Yanımda Matilda var. Matara var. Tankla. İyi oldu. Arabada kardeşim fena sürüyor ya bu arada. Git biraz ileri, geleceğim. Lan gitseydin ya üstüne. Oğlum Matilda ile suyu ne kadar güçlü ya. Keşke hep bu adam gelse takımıma.
Reis geliyorum. Smite'ım yok da gerek de yok. Kanka ben senin geleceğim arkandan zaten. Görüş vermemek için uzağa gidiyorum çalıda adam varsa diye. O gelmeyeceğim sanıyor ben arkaya doğru gittiğimde arkadaşlar. Öldüm. Öldüm. Öldüm ya kanka. Of of. Patladık bu arada ya. Kötü oldu. Lord da geliyordu. Matilda ile bizim uyum şaka mı kardeşim? Neyse iki kişi öldü, belki bitirirler yine de. Heisenberg. Var mı Selena bir stun kanka? Yok. Oyun başına uzadı bu arada ya. Kanat almadığım için pişman mı olacağım acaba bu oyun? Çünkü direkt tek yedim, hoşuma gitmedi oradaki olay. Geliyorum oraya doğru, redini alalım adamların. İyi kanka, bu sefer sen öldün, iyi oldu. Buna da bakalım. Ay Gordon'a ya. O adam ne yapıyor dayı ya? Benim Q'nun leşliği şaka mı oradaki? Yok mu gelen giden? Oyunu bitirebiliriz aslında. Adamlar geldi. Kanka dikkat bir tık. Tuttum bunu. Kes bunu da. Bu da öldü. Bu da öldü. Fena mısın kanka? Oha. Neyse elinize sağlık beyler. Matilda özellikle senin kardeşim, çok eline sağlık. Yani inanılmaz bir oyuncusun. Ellerim yandı var ya, elim nasır oldu lan parmağım. Parmağım sıcaktan telefonun arkası. Oha oğlum bu ne lan? Asfalt gibi. <laughs> Asfalt gibi olmuş amına koyayım parmağım. Kardeşim sana bir like atıyorum. Hayır hayır dislike attım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.